Benim son dönemde ciddi bir ihtiyacım var. Bu ihtiyaç da Walking Dead tarzında olacak oyunlar arıyorum. Peki neden bu ihtiyacım var? Tabii ki de çıkışından tahmini olarak bir 10 yıl sonra Walking Dead'i izlediğim için olabilir. Şu anda Walking Dead'i izliyorum ve bu türde oynayacak bir şeyler arayışındayım. İstediğim şey aslında daha çok co-op olarak oynamanın öncelikli olacağı, hayatta kalma, eşya yönetimi, base kurma ve tabii ki de zombili, ama bu zombileri sadece konu mankeni gibi değil de daha insanı rahatsız edecek, daha korkutacak şekilde kullanan bir oyun aradım diyebilirim aslında baktığınızda. Yani Forest benzeri bir şey de aradım diyebilirim sanırım. Bu tür oyunları zaten seviyorum ama arayışımda istediğim şeye tam olarak ulaşamadım. Eğer aradığım şeyi sağlayacak bir oyun biliyorsanız yorumlarda yazarsanız çok çok mutlu olurum. Ama bu arayışta 6 tane oyun denedim. Bu 6 tanesini hızlı bir şekilde bu videoda aradan çıkaralım istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler. İlk bahsedeceğim oyun The Escapist: The Walking Dead olacak. Escapist zaten kendi başına bir oyun serisi. Bunun Walking Dead yamalı hali diyebiliriz. Oyuna girdiğimde ilk başta hani kesinlikle görsel anlamdaki oyunun halinden dolayı bir ön yargıda bulunmadım. Girdim ve hatta ilk bölüm oynadığımda mutlu da oldum. Çünkü ilk bölüm direkt olarak dizinin ilk bölümü gibi başlıyordu ve bu şekilde ilerliyordu. Ancak oynadıkça bir tık o istediğim şey havasını alamadım. Bu hani gerçekten sizi bir korkutacak hava gelmedi. O gerilimi yaratamadı ister istemez oyun. Aynı zamanda oyunda bir co-op modu da yoktu ki bence co-op çok çok yakışırdı bu moda. Yani bu oyuna özellikle Walking Dead versiyonunda ama yoktu. Bundan dolayı da tam olarak istediğim şeyi bulamadım. The Escapist: The Walking Dead halinde, yamasında ne denir bilmiyorum. Bu versiyonunda istediğimi bulamadım ve bir kenara kaldırdım maalesef. Yakın zamanda ikincisi çıksa da ilk Dead Island oyununu da oynadım. Hatta oynadık. Alper'le beraber oynadık. İlk başta girdiğimizde hani belki hoşumuza gidebilir gibi duruyordu. Ancak zombilerin hani gerçek manada hiçbir işe yaramamaları beni çok çok oyundan soğuttu. Zombiler konu mankeni gibi orada duruyorlar ve siz de gidip onları öldürüyorsunuz. Böyle bir havası vardı. Bundan dolayı da çok çok çabuk sıktı oyun. Aynı zamanda şöyle de bir şey söylemek gerekiyor ki ben ilk Dead Island oyununu ilk defa oynadım ve oyunun gerçekten karakter tasarımları baya baya kötüydü. <laughs> Hani genel anlamda oyun kalitesi olarak da beni çok çok hayal kırıklığına uğrattı Dead Island, ama aynı zamanda istediğim şeyi bulamadığım için de bir tık üzüldüğüm oyunlardan birisi oldu. State of Decay aslında baktığınızda bu aradığım şeye en uyabilecek oyunlardan biri gibi görünüyordu. Ancak oyunda yine genel anlamıyla o tehdidi hissedememek hoş değildi. Yani ben bir tık daha işte böyle o korku gerilimi, ulan ya zombi varsa, zombi gelirse ne yapacağız, ulan burada zombi var, sessiz gidelim, şu bu.
Olmadı çok fazla oyunda. Hani oyun bir yerde böyle şeye dönüyor. Ya tamam hadi şu zombileri geçelim, şu arabaya binelim, bir yerlere gidelim. Pat küt pat küte dönebiliyordu ve bu da bir tık State of Decay 2'den beni uzaklaştıran nokta oldu. Birazcık fazla nazlı gibi hareket ediyorum. Biliyorum işte şu şöyleydi, bu böyleydi, bunun orasını beğenmedim, şunun şurasını beğenmedim ama maalesef ki bu arayışımı ne kadar iyi gelecek oyunlar olduklarını söylüyorum ve State of Decay'de bu konuda beni çok mutlu etmeyen oyunlardan birisi oldu. Normal şartlarda eskiden de çok oynadığım, sevdiğim bir oyundu Unturned ve dedim ki şimdi yeniden girip neden oynamayalım ve üstüne üstlük girip oynadığımızda da o istediğim şeyi ilk başta bana verdi. Yeniden verdi Unturned bunu. İşte bir şehre girmek, o şehirde genel ihtiyaçlarımız için bir şeyler bulmaya çalışmak ama bu sırada sessiz görünmeden hareket etmek, bir tane bile zombi görsek lan dur şurada zombi var aman triplerine girmek benim çok çok hoşuma gitti. Benzin olan araba bulup sonrasında bu da benzin yüklemek için bir yerler aramak. Evet, bunlar güzeldi. Sonrasında gidip bir tane çiftlik evindeki zombileri öldürüp oraya kurulmak gibi bir plan da yaptık ki şu ana kadarki Walking Dead'de en sevdiğim sezon olan ikinci sezonu tam karşılayan bir durumdu. Ancak unuttuğumuz bir şey vardı ki Unturned'da öldürdüğünüz zombiler yeniden doğuyorlar ve bundan dolayı da biz eğer bu çiftlik evini kendimize bir farm yaparsak, yani o base yaparsak o farmı, orada biz olmadığımızda yeniden zombiler doğacaktı ve bundan kaynaklı olarak da Unturned maceramız yarıda kesildi. Yoksa Unturned gerçekten benim isteyeceğim şeye en çok uyan oyunlardan birisiydi. Olmadı, ne diyeyim, sağlık olsun. Seven Days to Die sırf işte zombili böyle co-op beraber oynarız falan diye bir gözüme giren oyunlardan birisiydi. Lakin oyunun genel yapısının zombi geriliminden çok işte beraber agalarla beraber base yapalım da gelecek işte horda sürüye karşı hayatta kalmaya çalışalım. İşte elimizde birimizde taramalılar, diğerimizde sniperlar, odur budur tripleri olduğunu görünce çok uzun sürmeden oyundan uzaklaştım maalesef. Ve son olarak istediğim şeyi bana en çok veren oyunla beraberiz. Project Zomboid. Project Zomboid'i daha önce de Walking Dead'den önce de oynamıştım. Ancak asıl girişim Walking Dead izledikten sonra gerçekleşti. Project Zomboid her şeyi aslında verebildi bana. Neden devam etmedin dersen gerçekten bilmiyorum. Hani Project Zomboid'in sadece ne yapacağımızı bilmeme durumu beni birazcık hani bayda şey yapılabilir. Hani yapabileceğimiz en fazla şey, evet tam dışarıya çıktık, şimdi yeni yer keşfedelim. Tamam bu geceyi burada geçirdik, şimdi bir yer daha keşfedelim gibi bir havaya girdi Project Zomboid. Evet biliyorum, internetten rehberler izleseydim kesinlikle daha akıllıca ve daha verimli geçecek bir oyun kurabilirdim. Ancak evet bunu yapmadım. Bu benim hatam bir tık. Şahsen bakarsanız. Ama bilmiyorum, öyle internetten bakarak ilerleyeceğim bir oyun istemedim. Birazcık daha kendi havasında akacak bir oyun istemiştim.
Bundan dolayı sanırım devam etmedim ama genel olarak bakarsak Project Zomboid envanter yönetimini işin içine katan, eşya ihtiyacınızı işin içine katan, açlığınızı, susuzluğunuzu, temizliğinizi işin içine katan, zombilerin gerçekten tehlike vaat ettiği, etraf keşfetmenin güzel ve gerilimli olduğu, geceleri bile gerçekten büyük bir gerginlikle yaşadığınız, çoğu şeyi çok iyi veren bir oyun. Yani Project Zomboid zaten çok iyi bir oyun bence. Ben çok sevdim Project Zomboid'i. Sevmemin yanında The Walking Dead havasını verme konusunda da gerçekten istediğim seviyeye en çok yaklaşan oyunlardan birisiydi diyorum. Ve videoyu da burada bitiriyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Esen kalın efendim diyorum ve şunu da parantez içinde belirtiyorum. Dying Light'ı ben çok bu istediğim havada görmedim. Tamamen hikayeli bir oyun olarak gördüğüm için bu videoda kendisi yok.